Otelimizi 30 Temmuz 2021'de 2020'de açtık. Açtığımız yıl maalesef koronayla, pandemiyle karşılaştık. Ona rağmen 3 ay bir sezon geçirdik. Geçen yıl 28 Nisan'da açmış olduğumuz otelimizi kapatmadık. Sezonumuzu 12 aya uzattık. Çok iyi bir sezon geçirdik. Bütçelememizin üzerinde kapattık. Daha doğrusu devam ediyoruz. Şu anda 2022 için sezon doluluğumuz %80'lerin üzerini buldu. Birçok aylara stop çekmek zorunda kaldık. Bu arada Holiday Check 3 dalda MAXERİA Otel'e ödüllendirdi. Bunlardan Wellness Türkiye birincisi, Her Şey Dahil'de Türkiye 13.sü, Aile Oteli'nde Türkiye 14.sü seçilmekten çok mutluyuz. Bu ödüllerden sonra üzerimize çok büyük sorumluluk düşüyor. Daha çok çalışmamız lazım. Sezonu Didim'de 12 aya yaymamız lazım. Didim'de kışın hava şartları gayet güzel gidiyor. Doluluğumuz da bütçelememizin üzerinde gidiyor. Bu hafta almış olduğumuz yeni bir haber, Booking.com'dan 8.5'te bir ödül daha aldık. Bu önümüzdeki hafta TripAdvisor'dan da bölgenin en iyi oteli ödülünü almaktan gurur duyacağız. Sezon görüntüsü şu anda çok iyi. Dün görüşmüş olduğumuz görüşmelerde Bosna pazarı, Sırbistan pazarı, İran pazarı çok ciddi bir şekilde Didim'e ilgileri var. Buradan herkese sesleniyorum. Didim güzel bir bölge. Didim'in otele değil otellere ihtiyacı var. Otellere ihtiyacı var. Herkese iyi bir sezon diliyorum. İyi fuarlar diliyorum. Saygılar.